Canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sevgi adlı izleyicim için fal bakıyorum. Tarot istemiş. Özellikle genel istemiş. Tarot fala bakacağım. Falıma başlamadan önce gülen yüzünüz solmasın. Gönlünüzdekiler gerçek olsun diyorum. Mutluluk da olsun diyorum. Ve bakıyorum şimdi. Evet. Açıyorum böyle bir. Evet, kartlar hep ters geliyor burada. Evet, şimdi söyleyeceğim olanları. Şimdi burada kılıç altılısı var ve kılıç altılısı bir gidişin, bir terk edişin, bir taşınmanın alametini veriyor. Bir yere geçiş yapabilirsin. Bir evden bir eve bir geçişiniz olacak gibi görünmüyor. Bir taşınma var gibi görünüyor burada. Öyle görüyorum ve başka bir mekana mı geçiyorsunuz, başka bir yere mi gidiyorsunuz bilmiyorum. Bir gidiş var. Burada İmparator kartı ters çıkmış. Büyük Arkana kartı büyük fırsat demek ve bir tane büyük fırsatı belki de kaçırmış olabilirsin. Ama bu kartın ters gelmesi başka fırsatların olmayacağını göstermiyor. Diğer fırsatlar da gelecek ve aileden birinin de ayağına çok güzel fırsatlar geleceğini söylüyor. Değnek şövalyesi ters çıkmış. Değnek şövalyesi ters çıktığı için de sevdiğin biriyle belki de bir şeylerden dolayı problemin olmuş olabilir ya da ilerlemen gerekiyor ama o ilerlemeyi gösteremeyip biraz duraklama dönemine girebilirsin. Dediğim gibi bir fırsatın gidip de o fırsatı kaçırdığın için bekleme zamanına girmişsin. Bursa'da Tılsım Prensi var. Tılsım Prensi de maddi açıdan bir kaybın olduğunu ve yıldızının parlayacağını gösteriyor. Evet, ufak bir kaybın olabilir. Elinden bir para çıkabilir ya da aileden birisinin bir kaybı olabilir. Genç bir erkek görünüyor çünkü canım benim. Ve onun bir kaybı olabilir. Ama çok yakın zamanda da yıldızının parlayıp kayıpları karşılanacağı görünüyor zaten. Burada da değnek ası var. Bolluk bereketli bir dönem gelmiş ama o fırsatı yakalayamayabilirsin. Bir dediğim gibi bir duraklama dönemi görünüyor aile içinde de ve başarının biraz daha geç geleceğini söylüyor. Dünya kartı, dünya işleriyle fazla meşgul, hürriyetine fazla düşkünsün. Tek başıma her şeyi yapabilirim diyorsun. Ve ama gene de birini düşünmekten alıkoyamıyorsun kendini. Belki bir şeylere kızılmış burada ve bir şeyler affedilemiyor. Aslanlar var burada. Ve dünya kartı da arkana kartının üçüncüsü müdür diye görüyorum burada. Dünya kartı böyle büyük arkana kartlarından ve büyük düşünce, büyük planlar diye anlamına geliyor ve dünyaya fazlaca meyil edildiği anlamına geliyor. Ve bu kartın ters gelmesi senin fırsatları tekrar yakalayamayacağın anlamına da gelmiyor. Burada gördüğün gibi gözleri bağlanmış, elinde iki tane kılıç tutan bir kadın var. Bu sensin bence canım benim. Ve gördüğün gibi kılıç ikilisi ve bir şeylere gözünü kapatmışsın. Kendi içinde yaşıyorsun sanki bazı şeyleri ve paylaşmayı sevmiyorsun ve olumsuz düşüncelerin fazla. Gördüğün gibi burada da kılıç dokuzlusu var ve bayağı üzgün bir insan var. Gözlerini kapatmış, ağlıyor gibi böyle sıkıntılı, tek başına karamsar düşünceler içindesin ve bu düşüncelerden kurtulman gerekiyor. Ve büyücü kartı geldi. Gördüğün gibi zafer senin diyor. Muhteşem günler gelecek diyor. Sonsuza kadar güzel vakitler geçirebileceğin bir aşk elde edebilirsin ve bir sınavın varsa da başarıyla verebilirsin. Sonsuz güzel fırsatlar geliyor diyor sana ve güzel bir sağlığın olacağını gösteriyor. Kılıç şövalyesi geldi. Hava grubundan bir burç olabilir karşındaki ve hava grubundan birisi çıkacak karşına ve yer gibi gelecek diye görüyorum. Ve seni çok seven ve seninle birlikte olmak için gelecek biri var. Ve hava grubu mimarlık vasıflarına sahip, böyle bilgisayar başında yazılım yapan, böyle muhasebe elemanı olabilir, bankacı olabilir, yazılım işi yapan birisi görünüyor ve koşar adımlarla da gelecek gibi görünüyor sana. Ve değneklerin de sekizlisi geldi. İlerleme fırsatı gelecek sana ve çok güzel günler yakında diyor. Ne istediğine karar ver ve ilerlemek istiyorsan ilerleyeceksin diyor değnekler sana. Ve bu para kartıdır da ayrıca para da geleceğini söylüyor. Para sekizlisi para durumundan iyi bir durumda olacağını söylüyor geçmişin. Bakalım melek kartların ne diyor? Evet. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek diyor. Gerçekten de çok güzel serbest mesleği olan birisi karşına gelebilir diye görüyorum. Ya da sen serbest bir meslek yapıp bir kabiliyetinle bir fırsat yakalayıp para kazanabilirsin diyor. Çünkü çok büyük bir fırsat kapına gelecek görünüyor. Hayalci, inançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar gelecek diyor. Baş melek Metatron. Ve sana bir de aşk için bir kart çekeyim bakalım. Toprak dokuzlusu, hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı bir serbest meslek diyor. Evet, sen yalnız başına zaman geçirmeyi seviyorsun bir tanem ama karşına hayalci, güzel hayalleri olan, ne istediğini bilen ve inançlarıyla hayallerini takip etmene yardımcı olacak beklenmedik fırsatlar gelecek. Beklenmedik fırsatlarla birlikte beklenmedik bir insan hayatına girecek diyorum ve sana mutluluklar diliyorum. Kapını sonuna kadar aç, karamsarlıktan vazgeç. Mutluluklar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın diyorum. Öpüyorum canlarım. Hoşça kalın.